Karşısında beşinci maçımızda dördüncü galibiyetimize çok yakınız artık.
İyi.
Ortan bir orta şansı daha Nuri, Sercan, Saşa Denizoğlu, Gökhan, Arda iyi bıraktı topu.
Bana, bana bıçak getir. Ben de keseyim ya.
Halil karşısında yalnızca Bakşiyev var. Dönüyor Azerbaycan savunması Halil. Sol kanada Yusuf.
Bu olmadı işte.
Sabri. Normal sürede son dakikanın içindeyiz. altmış dokuz Halil Altıntop, yetmiş dört İbrahim Üzülmez. iki sıfır üstün durumdayız. Arda'nın pası. Nuri, Yusuf. İlk pozisyonda göremedi Yusuf Sercan'ı. Bakabilseydi pozisyon yaratabilecektik ceza alanının içinde. Bülent Yıldırım'a bakıyoruz şimdi. Elektronik scoreboard'da iki dakikayı işaret ediyor.
Ben bıçak bulayım.
Ek süre şu anda başladı. iki dakika en az oynanacak. iki dakika daha maç. Mücadele sürecek. Tabii Fransa ile oynayacağımız maç çok önemli.
Tabii.
O ölçü olacak.
Tabii.
Çok ciddi bir rakiple, çok zorlu bir rakiple oynayacağız. Abbasov topu alıyor.
Onlar galiba bugün Nijerya ile oynuyorlar değil mi?
Evet, Nijerya'yla maç yapıyorlar.
Aa! Çektim maçı.
Bir ara bayağı sallandılar ama şimdi tekrar
Tabii.
Aa!
eski Fransa olma yolunda hızla
Ne açıyorsun lan sikeceğim.
yol alıyorlar.
Onlar da iki hazırlık maçını yapıyor Haziran ayında.
Evet.
Artık mecbursun uyum. Yani bizde eleştiriyorlar. Lig bitmiş ne gerek var. Hani ama değil öyle. Mecbursun o uyum, şeye uyum sağlamaya.
Şimdi Nuri ile gelişen hatamız var. Artık maçta son dakikaya girmek üzereyiz. Arda karşılayan Volodymyr, Mehmet, Eren, Sabri.
Ve sevgili izleyiciler, karşılaşmanın Slovak hakemi Mario Wilk mücadeleyi bitiriyor. altmış dokuz Halil Altıntop, yetmiş dört İbrahim Üzülmez. Kayseri'deki hazırlık dostluk mücadelesini A Milli Futbol takımımız iki sıfır kazanıyor. Az sonra tekrar birlikte olacağız. Sevgili izleyiciler, Kadir Has Stadı'nda Kayseri'de tekrar sizlerle birlikteyiz maçın ardından programında. Ömer Üründül iki sıfır kazandık ama sıkıntılı bir dönem yaşadık.
Evet. İnşallah.
Azerbaycan on kişi kalana kadar kapanan bir takım karşısında. Fransa ile oynayacağımız hazırlık maçı öncesinde kısa bir değerlendirme alalım.
Tabii şimdi e, bu maçla ilgili zaten söyleyeceklerimizi söyledik. Güzel bir statta otuz bin seyirci önünde öyle bir dostluk maçı oldu.
Full güzel bir dostluk karşılaşması.
Full, evet, tabii dostluk karşılaşması oldu. E, esas şimdi sınav Fransa maçı. Tabii o bizim daha e, net biçimde eksiklerimizi görmemize, artılarımızı görmemize fayda verecek.
Cuma akşamı.
E, bu maça geneline baktığımız zaman e, bu tip rakipler karşısında bugüne kadar yaşadığımız sıkıntıları yine yaşadığımızı gördük. E, bunlara da tabii zaman içinde gerekli tedbirleri almamız gerekiyor.
İlk defa bir arada yan yana oynayan oyuncular sıkıntı yaşadılar.
E tabii yani sıkıntı yaşıyorsun. Şimdi Sercan girdi mesela, baktım çok hareketli ama arkadaşlarının ne yapacağını bilmiyor. Bunlar da tabii çok önemli. Onlar bir arada oynaya oynaya olur. Onun için bence bu tip maçları fazlalaştırmamız lazım.
Daha sık oynamak lazım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Ömer Üründül. Bir teşekkür de Kayseri'ye, Kayseri halkına. Hoş bir maç oldu. Burada son derece iyi ağırlandık ve burada daha sık milli maç oynanması da en büyük dileğimiz.
Tabii.
Keyifli bir geceydi. Sizlere de yavaş yavaş Kayseri'den, Kadir Has Stadı'ndan veda ediyoruz. Ömer Üründül'le birlikte doksan dakika boyunca ben sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Cuma akşamı saat yirmi ikide yine T R T bir ekranlarına bekliyoruz sizleri. Fransa ile Lyon'da karşı karşıya gelecek özel maçta A Milli Futbol takımımız. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın efendim. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.